Sevgili kovalar, gezegen hareketleri o kadar yoğun ki bir de dolunayla karşı karşıyaydık hafta sonu. Yoğun bir şekilde bunun etkisini yaşadık. Bu da demektir ki çarşambaya kadar biriken işlerin üstesinden gelmek, yarım kalan işlerle haşır neşir olmak için güzel bir 3 günümüz var. Çünkü neden 3 gün diyoruz? Merkür Retrosu ile karşı karşıyayız. Boğa burcunun oluşacak Merkür Retrosu'nun etkileri bizim iletişimimizi biraz daha etkileyebilir. Ama geçtiğimiz videolarda söylediğimiz gibi de biz kova burçları özellikle retrolarda karşı durmayı çok severiz ve retroları fırsata çeviririz. Bizim için hava grubu olan kovalar retrolarda inanılmaz çıkışlar yapar. Özellikle aşk hayatıyla alakalı ani kararlar verebilir. İş hayatıyla alakalı gelen teklifleri değerlendirip çok iyi çıkışlar yapabilir. Gibi gibi bazı olaylarınız varsa bu hafta gündemde bence retroya rağmen üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum. Karşı durmak her zaman için iyi olmasa da sizin burcunuzda çok iyi etkiler yansıttığını biliyoruz. Bu hafta retroya rağmen siz hayatınızla ilgili önemli kararlar ve gelişimlerle karşı karşıya kalacaksınız. Bence çok güzel, keyifli bir hafta olacak. Bu hafta özellikle iletişim alanında Merkür Retrosu ne kadar etkili olsa da siz üstesinden gelip güzel görüşmeler yapacaksınız. Hafta sonu çok keyifli, görmediğiniz, gezmediğiniz yerlere gezebilirsiniz. Çok sosyalleşebilirsiniz. İnsan ilişkilerinizin çok iyi olacağı bir hafta sonu sizi bekliyor. Yalnız kalplerde olabilir, gözünüzü dört açın. Eğer ilişkisi olanlar varsa sürpriz bir hafta sonu tatili fırsata çevirebilirsiniz bu retroyu. İletişiminizde her ne kadar problem olsa da siz bunun üstesinden geleceksiniz. Hafta sonu aşıklar için çok güzel bir hafta sonu olacak.